Ve şehirler şehri İstanbul'un kalbi, fethin yegane simgesi Ayasofya Camii. Alemler içinde selam olsun Nuh'a. Biz Nuh'u çivilerle perçinli levhalardan oluşan gemiye bindirdik. Efsane odur ki, büyük tufandan beri Cudi Dağı üzerinde duran Nuh'un gemisine ait ahşap parçalar, Hızır'ın bir işaretiyle getirilip Ayasofya'nın kutlu orta kapısını oluşturur. Ve denilir ki kapının üzerinde hala gemi çivilerinin yerleri durur. Tufan kadar kadimdir Ayasofya'da mana. Kızaklarla yarıldı yer, ufuklarca. Saçıldı zümrüt köklere, gümüş böceklere merhamet. Acayip pınarlardan, meçhul korulardan geçtik. Zamanımızla durdu iki yanda. Geçmiş devirler, set set. Bir sabah ferman ile uyandık İstanbul kıyılarında. Bir sabah duyuldu Sultan Mehmet. Gemilerim karadan yüzdürülsün. Dağlar taşlar inledi. Emret. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? yirmi dokuz Mayıs İstanbul'dur. Türkiye'dir. Fetih, fetih ruhlu bir gençlik yetiştirmektir. Onun hükümdarlığının alameti, içinde Rabbimizden bir sekinet, Musa ve Harun ailelerinin bıraktıklarından bir bakiye bulunan ve meleklerin taşıdığı sandığın size gelmesidir. Ve yine efsane odur ki, kutsal sandık kayıptır ve bugün hala aranmaktadır. Ayasofya, kutsal sandığın emanetçisi midir? İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordudur. Cihanın yarısı gök, önünde şehit şehit durmuşuz. Cihanın yarısı İstanbul. Havanın mavisinde, denizin yeşilinde bir türkü. Orta Asya'dan beri duymuşuz. Anamızın sütünden bayraklara kadar yüce bir fetihle büyümüşüz. Kutlu olsun Yeditepe. Kutlu olsun Boğaz'ın mavi suları. Ey Haliç, Marmara, ey Fatih'in elindeki kırmızı gül.
Bundan tam bir yıl önce Ayasofya'da Fetih Suresinin okunmasına ve ardından Cami-i Kebir olarak yeniden ibadete açılmasına önderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Fethin beş yüz altmış sekizinci yılı kutlu olsun.